Herkese merhaba arkadaşlar, ben Timur. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta ne, neler gelecek? Aa, şarjımız bitiyor. Arkadaşlar Brawl Stars'ta neler gelecek onu anlatacağım. Ee, biliyorsunuz ki Brawl Talk yine yayınlandı. Önceki videoyu çekmiştim. Onun ikinci bölümünü çektim arkadaşlar. Ee, şimdi hemen YouTube'a gireyim. Ee, arkadaşlar e, şimdi e, çekeceğim. Ben size bunları göstereceğim. Ee, belki bazı arkadaşlarımız bilmiyordur. YouTube'da gezinirken benim videomu bulmuştur. O yüzden bunu çektim. Şimdi arkadaşlar hemen size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buldum. Bunları hepsini bulacağız arkadaşlar. Yani dinleyeceğiz. Ee, siz de belki bu, bu bilgileri bilmiyorsunuz. Ama arkadaşlar e, lütfen e, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, siz, sizler için bu videoları buldum, araştırdım. Lütfen böyle bir e, yirmi like falan gelsin. Önceki videoda ben e, yirmi like demiştim. E, şimdi bir otuz falan gelsin. Şimdi şunu hemen açayım sesi.
Yo no ho and a bottle of barnacles. Yo no ho and a bottle of barnacles. one hundred percent certified pirate. one hundred percent certified pirate. R, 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 yar. R, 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 yar. Double barrel barrel for the win. Double barrel barrel for the win. Yo ho ho. Har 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 yar. Pirate ponage. Yo ho ho. You see me rolling. Har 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 yar. Totally legit pirate over here. Totally legit pirate over here. Pirate ponage.
Neyse arkadaşlar, işte bu kadardı. Ee, şimdi arkadaşlar Brawl Stars'ta e, tema müziği nasıl olacak? Ee, hani e, oyuna, e, oyunu açtığımızda şöyle bir e, müzik gelir ya, Brawl Stars şarkısı. Onu size göstereceğim şimdi. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk olarak bu yükleme teması olacak arkadaşlar. Ee, belki siz bu videoyu Rozetmen'den, Ömer abiden görmüşsünüzdür. Ama ben yine de göstereyim dedim. Bu arada Ömer abi, yani Rozetmen benim videomu izliyorsa ona buradan merhaba diyorum. Ee, şimdi e, hemen oynayalım. <laughs> Oynayalım diyorum ya. Ee, şarkıyı söyleyeyim. Şarkıyı göstereceğim. Sesi kısayım.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Belki bazı arkadaşlar şimdi diyecek bu ne ya? Hem, e, hepsini izletiyorsun, sıkıldık derler. E, o yüzden ben yarısını size dinleteceğim. Zaten güncel siz e, göreceksiniz. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim kısım, yüzden söylemek istedim. Gaza geliyorum biraz işte. Evet arkadaşlar şimdi e, size e, arkadaşlar şimdi burada zaten var. Şu yaşlı olan karakter var ya, onu size göstereceğim. Arkadaşlar e, kusura bakmayın ben bu yaşlı dedim çünkü ismini hatırlamıyorum. İsmini unutuyorum yani çünkü benim için zor baya. Gel, gel mi geliyor mu? Neyse artık onu şimdi size göstereceğim. Ee, iyi seyirler. Evet arkadaşlar buldum.
Slow and steady wins the race.
Burada zaten ne dediği yazıyor arkadaşlar. Siz onu şey yaparsınız. Ben yarısını göstereceğim arkadaşlar. Hepsini göstermeyeceğim. mister P ile gibi bir şey diyor arkadaşlar. mister P için çalışıyorum falan diyor. O yüzden e, onları zaten şimdi size göstereceğim. Hatta şimdi göstereyim. Nerede? Heh.
Mister P is gonna be so happy.
Duydunuz işte arkadaşlar. Ee, başka ne olacak onları ben size bir şimdi bakacağım, göstereceğim. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Arkadaşlar hepsini size gösterdim. Ben bu kadarını biliyorum. Bunlar önceki videoda dediğim gibi Yani kesin değil. Kesin net şekilde değil. Bunlar yalan olabilir. Uyduruk şeyler arkadaşlar. İnanmayın. Ee, yani istiyorsanız inanın. Bu çok yani gerçek de olabilir, gerçek de olmayabilir. O yüzden arkadaşlar e, yani ben bunları e, araştırdım sizin için. Lütfen bu videoya yani en az bir on like gelsin yani. Bakın az önce otuz dedim, bari on gelsin. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.